Bitlis Tatvan'dan sizlere seslenmekteyiz. Burada mimarlık alanında hizmet gösteren, aslında babadan devraldığı olayı devam ettiren bir beyefendiye konuk olduk efendim. Menderes Tuğal Mimarlık'tan sizlere sesleniyoruz.
Ben Menderes Tuğal, bin dokuz yüz yetmiş dört doğumluyum.
Hı hı.
E, mimarlığı e, iki yıldır yapıyorum. Daha önce inşaat teknikeriydim.
Çok güzel. Hı hı.
E, inşaat teknikerinden sonra e, mimarlık kazandım. O şekilde mimarlık üzerine, mimarlık ve mühendislik üzerine ofis açtık ve devam etmekteyiz.
Çok güzel. Babadan gelen bir şey değil mi? Aslında babadan gelen bir mesleği siz burada devam ettirdiniz diyebiliriz.
Evet, daha önceden babam inşaat işleri yapıyordu.
İnşaat ve yapı alanında.
Biz küçükken zaten babamızla birlikte çalışıyorduk. O şekilde devam etti.
Menderes Bey, burada mimarlık alanında ilk önce vermiş olduğumuz hizmetler, projelerimiz nasıl başlıyor, ne gibi hizmetler verebiliyoruz buraya gelen müşterilerinize?
Gelen müşterilerimiz de daha önceden hani getirdikleri arsaya göre, yani krokisine göre imar durumuna bakıyoruz.
Hı hı.
O imar durumu üzerine yapabileceğimiz her ne yapabiliyoruz, yani iş merkezi mi yoksa mesken mi, ona göre bir taslak oluşturuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, imara aykırı olmayacak şekilde e, bir taslak hazırladıktan sonra e, inşaat jeolojisini yaptırıyoruz.
Harika. Zaten burada bütün mühendislikler birbirleriyle eş zamanlı olarak çalışıyorlar değil mi?
Harita, evet.
Mimarlarımız, jeoloji mühendislerimiz, inşaat kısmında çalışan arkadaşlarımız hepsiyle beraber bir ortak payda da çalışmış oluyorsunuz aslında.
Evet, hepimiz beraber çalışıyoruz.
Hı hı.
Bir bütün olarak. Hani birbirimizle paslaşarak.